Geçtiğimiz günlerde Top Gear ekibine konuşan Jaguar yöneticisi Rawdon Glover, markanın geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Jaguar modellerinin fiyatlarının artacağını dile getiren yönetici, en ucuz modellerin bile altı haneli fiyat etiketleri ile geleceğini doğruladı. Fiyattaki bu değişim markanın rotasını da değiştirecek. Çünkü Jaguar'ın araştırmalarına göre bir otomobile bu denli yüksek ücretleri ödemeyi kabul eden kullanıcılar, bunu sadece dış ve iç tasarım için yapıyormuş. Jaguar'ın aynı araştırmasına göre motor seçeneği ise kullanıcıların tercihlerinde on üçüncü sırada. Glover, bu bağlamda elektrikli dönüşümün Jaguar'a zarar vermeyeceğinden emin. Eğer Jaguar'ın yeni modelleri tasarım anlamında kullanıcıları etkileyebilirse, kimse onların elektrikli olup olmadığına bakmayacak. En azından Jaguar böyle düşünüyor. Markanın ilk modeli Type sıfır sıfır şimdiden dikkatleri üzerine çekmeyi başladı. Konsept modelin Jaguar Electric Architecture mimarisi üzerinden yükseleceği açıklandı. Model aynı zamanda yedi yüz yetmiş kilometre menzil hedefleyecek.